Strateji oyunları oyun sektörünün en sükse yapan, en çok konuşulan oyunlarıdır. Tıpkı sinemalarda olduğu gibi burada da yakınırız. Ya neden bizim tarihimiz işlenmiyor, neden bize hikayelerimizi anlatmıyoruz diye. İşte bu konuda çalışan bazı arkadaşlarımız var. Bugün mobil strateji oyunu geliştiren iki arkadaşımıza konuk olacağız ve onların Osmanlı devrini anlatan oyununu tanıyacağız. Bir mobil oyun nasıl geliştirilir, ne gibi süreçlerden geçirilir bunları öğreneceğiz. Tez haber başlaya, mobil oyun konuşula.
Strateji oyunları tüm dünyada oyuncular için tarih bilinci oluşturabilme niteliğinde oyunlardır. Hali hazırda tarihe ilgi duyanlar da bu oyunları keyifle oynarlar. Son yıllarda ülkemizdeki yazılımcılar da kendi tarihimizi anlatan oyunlar geliştirmeye başladılar. Osmanlı Devleti'nin merkezine koyan bu mobil strateji oyunu da Türklerin Anadolu'ya gelişi ve ilerleyişini kronolojik bir sırayla işleyerek imparatorluğa giden devri yaşatma amacında.
Osmanlı devrini anlatan bir mobil strateji oyunu geliştirdiniz. Bu oyunla ilgili aslında konuşacak çok şey var. Çünkü bütün altyapısı size ait, müzikler de dahil olmak üzere. Öncelikle bu oyunun çıkış aşamasını alabilir miyiz sizden?
Ee, öncelikle e, biz müthiş bir kültür mirası üzerinde bulunuyoruz. Yani bu miras üzerine doğduk. Ee, aynı şekilde bir teknoloji çağına da doğmuş olduk jenerasyon olarak. Ee, bu ikisiyle e, birlikte ortaya çıkarabileceğimiz güzel işler olacağına inandık, olduğuna inandık. Ee, ve çıkış noktası olarak tarihimizi e, kullanmayı, onun üzerine e, temellendirmeyi uygun gördük. Ve e, Mustafa Tuğrul arkadaşımla birlikte e, böyle bir çabaya giriştik.
Evvela işte neden Osmanlı'yı yaptık? Şu sebepten benim açımdan da. Ee, küçükten ben oyunları oynamaya falan meraklıyım zaten. Ee, şey olarak bizim niye oyunumuz yok? Ben bunun derdindeydim daha çok. Ondan sonra işte yavaş yavaş merak sardım. Bu yabancıların yaptığı oyunlar zaten sürekli işte Amerikan karakterleri vesaire. İç, oyunların içlerini kurcalamaya başladım. Hani radyonun içini açarsın da böyle devreleri karıştırırsın ya, onun gibi. Böyle böyle biraz meseleyi çözmeye başladım. Merakım artınca da tabii bilgisayar mühendisliğine yöneldim. Yazılım falan öğrenince, yazılım geliştirme işlerini öğrenince Bu işleri yapabilmeye başladım birazcık.
Karakterleri nasıl tasarlıyorsunuz? Çok zor olsa gerek.
E, tarihi olarak öncelikle bir gözlem e, yapmak gerekiyor. Ardından bir eskiz aşamasına giriyor. Eskizin e, devamında detaylı tasarımları yapıyorsunuz. Sonra üç boyutlu modelleme oyun için gerekirse yapılıyor. Bu modellemenin ardından da dokulama ve animasyon işlemleri geliyor. Sonrasında da oyunun formatına uygun olarak bunları oyuna yerleştirmek kalıyor. Oyunun müziklerinde de biz e, bizzat kendimiz görev aldık. Zaten e, Tuğrul'la birlikte tanışmamız Boğaziçi Üniversitesi'nde Türk Müziği Kulübü'nde oldu. E, üniversite yıllarından yine müzik bahsi üzerinde tanışmış olduk. Sonrasında bu e, ilgilerimizin ortak olduğunu gör, görünce e, bu oyunu yapmaya girişelim dedik. Ve sonunda hem müzik hem e, de yazılım hem de grafikleriyle, tasarımlarıyla birlikte böyle bir oyun ortaya çıktı. Oyunların daha da e, kapsayıcı, daha gerçekçi ve daha tarihimizin e, büyük mirasına yakışır şekilde kaliteli olmasını istiyoruz. Bu alanda da hem kendimizi hem de oyunları geliştirmeyi kendimize görebiliyoruz diyelim.
Oyunun içeriği bizden olması lazım. Bizim birinci şartımız bu. Ee, mobil oyun mesela yüzlerce binlerce mobil oyun var. Ama bizim amacımız işte mesela söyleyenler çok oluyor. Ee, şöyle yapsanız daha çok tutar. İşte ne bileyim e, içeriği illa Osmanlı olmasın. Çünkü bu dar kitleye hitap ediyor. Biz diyoruz ki hayır. İnatla şey olacak. O, Selman'la ben o konuda çok hem, hem fikiriz.
Popüler, evet, popüler olmak hiçbir zaman öncelikli bir kaygı değil asla.
Evet, illaki içeriği bize ait olmalı.
Bize ait olması en önemli şey.
Bu tip tarihi strateji oyunlarında müziğin kullanımı ne kadar önemli olduğu malumunuz. Müzik oyuncuları gaza getiren ve onları heyecanlandıran en önemli unsurlardan. Bakalım Osmanlı'yı anlatan bu mobil oyunda müzik kullanımı nasıl olmuş? Müzik ve tarihi nasıl birleştiriyorsunuz?
Aslında takip ettiğimiz zaman e, Türk İslam geleneğinde makam müziği sizi bu yola e, çok rahat aktarabilecek e, güçte. Yani makam müziğinin köklerine bakarsanız yüzlerce yıl geriye gidebiliyorsunuz. Ve şu anda halen ulaşılabilir çok e, kaliteli eserler var e, Türk musikisinde. Bunlardan yola çıkarsanız zaten onlar sizi üretildiği zamanlara yüzlerce yıl öncesine götürebiliyor. Bizim işimizi de kolaylaştıran bir durum bu. Yani grafik tasarım ve görsel olarak evet güncel malzemeler kullanıyoruz ama müzik e, halihazırda bizi geleceğe taşıyabilecek e, kapasitede olduğu için çok zorluk çekmiyoruz o konuda.
Hangi enstrümanları kullanıyorsunuz genellikle?
E, Tarap isimli bir enstrüman kullanıyorum. Tuğrul da ud icra eder. Zaten e, Türk Müziği Kulübü'nde kendisiyle o şekilde tanıştık.
E, ve katmanlandırarak, e, zenginleştirerek oyun için pek çok farklı enstrümanla müzik kaydı yapmaya çalışıyoruz.
Mesela yabancı yapımcıların bu konuda dezavantajı var bizden. Bizim daha yüksek avantajımız var.
Tabii.
Onlar koyacak içerik bulamaz. Genellikle fix, fiction, uydurma karakterler, kurgusal karakterler kullanır.
Evet. Kurgu, evet, kurgu üzerine yapıyorum.
Bizde karakter bol, e, hikaye de bol. Yani hikaye gerçek yaşanmış olsun, efsaneler olsun, işte artık dilden dile yazılmışlar da vardır.
Tabii. Burada Bizans dönemine dair, dair karakterlerin e, seviye seviye ilerlemesini görebiliyoruz. Onların eskizleri var. İlkel bir çağda gördüğümüz, ilkel bir çağda gördüğümüz Bizans karakterleri sırayla ilerliyorlar. Osmanlı'da Yeniçeri karakteri var. Yine üzerinde çalıştığımız modelleme aşamasında olduğumuz bir karakter. Onun dışında haritada görebileceğimiz binalar var. Bizanslılara ait ya da Osmanlı dönemine ait binalar. Yine oyunumuzun izometrik bakış açısına göre tasarladığımız binalar var.
Gördüğünüz gibi bu mobil oyun tasarımından grafiklerine, yazılımından müziklerine kadar her şeyle bir odada hazırlanmış durumda. Bu yönüyle genç yazılımcılara ilham veren bir tarafı var. Umarız tarihimizi anlatan böyle mobil oyunlarının sayısı gün geçtikçe daha da artar. Evet sevgili izleyiciler, bir siber yaşamın daha sonuna geldik. Önümüzdeki hafta çeşitli teknoloji haberlerimizle yine karşınızdayız. Sevgi ve teknolojiyle kalın, telefonları şarjda unutmayın. Görüşmek üzere.